Herkese selamun aleyküm değerli izleyiciler. Tüplü alan tarama almaya gelen abilerimiz de sağ olsunlar destek videosu çekmemize izin verdiler. Ben sözü kendilerine bırakıyorum. Buyur abi.
Merhaba. Ee, geldik Yılmaz Usta'nın e, testimizi yaptık. Cihazlarını kontrol ettik. Kendini tanıdık. Kişiliğini zaten az çok biliyorduk. Testimizi yaptık. Cihazlarımızı kullandık. Cihazları dediği, e, söylediği gibi e, kaliteli. E, ben acemi olmama rağmen e, cihazlardan hemen e, yer tespitini yapabildim.
Evet.
Memnunuz. E, tavsiye ederiz. Cihaz almak isteyen arkadaşlar gelip alabilirler. Cihazları iyi. Daha ilerideki sonuçlarda daha da e, artacağız.
Allah razı olsun. İnşallah destek videosu da bekliyorum abi sizden.
İnşallah aldıkça e, şey yaptıkça videolarımı göndereceğim zaten.
Buluş buluşlarınız olduğu sürece Allah'ın izniyle destek videolarını da inşallah bekleriz.
Aynen.
Abi sizin düşünceleriniz?
Şimdi biz e, geldik buraya. E, normalde böyle bir şeyi satın aldığınız zaman kimse siz de arkanıza düşüp de bu araziye çıkıp da sizle iki saat geçirmez. Yılmaz Usta hariç.
Doğruya doğruya doğru.
E, geldiğimiz yollar böyle araba affedersiniz zor gidiyor. Adam bizim için e, göstermek adına iki saattir bizle beraber bu yazıda çok teşekkür ederiz. Yani bir malı almakla değil, arkasına düşüp öğretmek çok önemli. Yılmaz Usta bunu fazlasıyla yapıyor zaten. Her sorduğumuzda cevap verdi. E, bilmediğimizde öğrenmiş olduk. Çok teşekkür ederim kendisine.
Rica ederim abi. Önemli olan bu insan kazanmak zaten abi. Alışverişten önce insan olarak biz birbirimizi kazanmamız lazım. Bu çok önemli bir şey.
Aynen.
Var mı abi eklemek istediğin bir şey?
Çok teşekkür ediyoruz. İlgine, alakana.
Allah razı olsun. Ben de teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, birçok videomda buraya gelen abiler, kardeşlerle çektiğimiz, izin verip de destek videosu çekmemize izin verenlerin e, buraya gelmeleri, gitmeleri, işte e, zaman harcamaları, uzun yola gidecekler, uzun yoldan geldiler. Daha önceki videolarımda da bunu her zaman dile getiriyorum. Gene dile getirmek istiyorum. Çok uzun uzuya böyle video çekmeye ben karşıyım. Gelen abileri rahatsız etmemek adına sadece izin verdiklerinden dolayı teşekkür olarak kısa kısa destek videosu çekiyoruz abilerimle. Zaten görünen köy kılavuz istemez. Kanalda her şeyde ortada. Abi sizin var mı eklemek istediğiniz bir şey? Yola gideceğiniz uzun da bir yolumuz var.
Yok, e, artık gerisi kader kısmet diyeceğiz. Sizin de gene yardımlarınız dediğiniz gibi her zaman desteğiniz var.
Mutlaka mutlaka mutlaka.
E, bir takıldığımız bir yerde gene size soracağız. Hayırlısı olsun hakkımızda, kısmet neyse o olsun diyeceğiz.
İnşallah. Senin var mı abi?
Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum tekrar.
Tamam. Değerli izleyiciler, saygılarımızla Allah'a emanet olun.